Osmanlı İstanbul'unda gecenin sessizliğini düşünün. Dar sokakların bir köşesinde kimsenin dikkatini çekmeyen sade bir taş yükseliyor. Yaklaşınca fark ediyorsunuz ki bu sıradan bir taş değil. Üzerinde oyulmuş küçük bir çukur var. İşte burası bir sadaka taşı. Sadaka taşları, Osmanlı'nın asırlarca sürdürdüğü benzersiz bir hayır geleneğinin simgesiydi. Bu taşların hikayesi bize sadece yardımlaşmayı değil, aynı zamanda onuru korumayı da öğretiyor. Bu taşlar genellikle cami avlularında, çeşme başlarında ya da kalabalık mahallelerin köşe başlarında bulunurdu. Halk, fakirlerin gururunu incitmemek için yardımlarını işte bu taşlara bırakırdı. Bir zengin gelip cebinden altın ya da gümüş akçesini çıkarır, taşın üzerindeki oyuğa koyardı. Fakir biri de yanına uğrayıp ihtiyacı kadarını alır, geri kalanını başkasına bırakırdı. Düşünsenize, ne veren alanı görürdü, ne alan vereni tanırdı. İşte bunun adı ihlastı. Gerçek yardım buydu. Karşılık beklemeden, gösteriş yapmadan, sırf Allah rızası için. Osmanlı toplumunda fakirlik bir utanç değil, fakat başkasına muhtaç olduğunu göstermek incitici görülürdü. Sadaka taşları, fakirlerin el açmadan yardım almasını sağlıyordu. Bugün bizler çoğu zaman yardım yaparken fotoğraf çekiyor, paylaşım yapıyoruz. Oysa atalarımız, veren el alan eli görmesin düsturuyla hareket ediyordu. Rivayet edilir ki, bazı mahallelerde fakirler akşam olurken taşların yanına gider, sessizce ihtiyaçlarını alır, geri kalanını bırakırdı. Ertesi sabah taşın üstü yine dolu olurdu. Çünkü yardımlaşma, toplumun sessiz ama en güçlü bağlarından biriydi. Bu gelenek sadece İstanbul'da değil, Bursa'dan Edirne'ye, Anadolu'nun birçok şehrinde vardı. Ve bu sistem devlet eliyle değil, halkın gönüllü hayırseverliğiyle ayakta duruyordu. Düşünün, fakir bir adam sabah çocuğuna ekmek götürmek için sadaka taşına yanaşıyor. Gördüğü birkaç akçeyi alıyor. O parayla bir somun ekmek alıp eve dönüyor. Çocuğu aç kalmıyor ama hiç kimse de onun ihtiyaç sahibi olduğunu bilmiyor. İşte asıl yardımlaşma budur. Onuru kırmadan, gönlü yıkmadan. Bugün elimizde sadaka taşları yok belki ama onların temsil ettiği değer hala çok önemli. Kendi hayatımızda da bunu uygulayabiliriz. Bir komşuya gizlice yardım etmek, bir öğrencinin eğitim masrafını ismini açıklamadan karşılamak, bir ihtiyaç sahibine fark ettirmeden destek olmak. Çünkü sadaka sadece maldan vermez, insanın kalbinden, sevgisinden de verir. Ve en güzeli gizli verilen sadakadır. Kur'an'da da sadakaları açıktan verirseniz ne güzel, gizleyip fakirlere verirseniz bu sizin için daha hayırlıdır der. Osmanlı'nın sessiz taşları bize büyük bir hakikati fısıldıyor. Yardım, gösteriş için değil, Allah için yapılır. Ve gerçek iyilik, kimsesizlerin onurunu korumaktır.